Yukarıdaki gösterimlerden birincisi A, B ve C sayılarının ortak bölenlerinin en büyüğünü, ikincisi ise ortak katların en küçüğünü göstermektedir. Eşitliğini sağlayan M, N ve P çift sayıları ardışık pozitif tam sayılar olup M küçüktür N, N küçüktür P olduğuna göre P kaçtır? Şimdi arkadaşlar öncelikle M, N, P bize çift sayılar olarak verilmiş ardışık pozitif çift sayılar. Yani M'miz eğer 2x ise N'miz ne gelecek? 2x artı 2. P'miz ne gelecek? 2x artı 4. Bunları bilelim ve yazalım. Şimdi yukarıdaki birinci gösterimde ortak bölenlerin en büyüğü. Bu şekilde gördüğümüzde en büyüğünü bulmamız gerekecekmiş. İkincisinde ise ortak katların en küçüğünü. O zaman şuraya EBOB A, B, C. Şeklimiz böyle olduğunda buradaki sayıların EBOB'unu, şeklimiz böyle olduğunda buradaki sayıların ortak katlarının en küçüğü dediği için ekokunu bulmamız gerekiyor. O zaman şu şekil şunun aynı olduğu için burada EBOB bulacağız. Burada yukarıdaki ile ikinci gösterimle aynı olduğu için ekok. Yine şurası aynı olduğu için burada da ne bulacağız arkadaşlar? Ekok. Ve bu eşitliği çözümleyeceğiz. Şimdi öncelikle M, N, P sayılarının çarpanlarını ayıralım. M'ye ne demiştik? 2x, 2x artı 2 N, 2x artı 4 de P'miz olacak. Şimdi çarpanlarını ayırırsam arkadaşlar 2'ye bölersem x, x artı 1, x artı 2. Şimdi burada tekrar x'e bölelim. Burada 1, x artı 1, x artı 2, x artı 1. Burada 1, x artı 2, x artı 2. Burada 1 kalıyor. Hocam neden 2, 3, 5 diye devam etmediniz? Şimdi arkadaşlar şuna da dikkat edeyim. Şurada da vurgulayayım. X, x artı 1 ve x artı 2 ardışık tam sayılardır. Ardışık tam sayılar kendi aralarında asaldır. Yani bunlar bir nevi kendilerine bölünebiliyor. X, x artı 1, x artı 2 şeklinde. Onun için direkt sırayla gittim. O zaman burada bize burada lazım olanlara bakalım. 3M, 3P ve 3N'in neyini bulacaktık? EBOB'unu. Şimdi burada 2x, 2x artı 2, 2x artı 4 M, N, P sayıları değil miydi? EBOB'u ne olur? Her üçünü de aynı anda bölen 2'dir. Burada 3 çarpanı eklenmiş her birine. O zaman EBOB'u ne olur burada arkadaşlar? Normalde M, N, P'nin EBOB'u neydi? 2 idi. Her birine 3 çarpanı eklenmişse eğer EBOB'u ne olur? 3 çarpı 2 olur değil mi? Yani 6. Burada M, N, P'nin ekoku istenmiş. Ekok neydi? Asal çarpanlarına ayırdığımızda buradakilerin hepsinin çarpımı değil miydi? Evet. O zaman ekok M, N, P sayılarının ekoku 2 çarpı x çarpı x artı 1 çarpı x artı 2'dir. Şimdi hocam diyeceksiniz burada da neyi bulacağız? Ekok. O zaman 18, 14 ve 42. 18, 14 ve 42'nin de neyini bulacağız? Asal çarpanlara ayıralım. Ondan sonra ekokunu buluruz zaten. 2, 9, 7, 21. 2'ye bölümümüz 3, 3, 7, 7. 3'e bölünür 1, 7, 7, 7'ye bölünür 1, 1. Ekok neydi arkadaşlar? Bunların ekoku buradaki sayıların hepsinin çarpımı değil miydi şunların? O zaman ekok 18, 14 ve 42 ne yapar? 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 7. Burası ne yapıyor arkadaşlar? 126 yapıyor. Şimdi şurada yerine yazarsak eğer. Şuradaki ifadede ekokumuz EBOB'umuz 6 idi. 6 artı MNP'nin ekokunu ne bulduk? 126. MNP'nin ekokunu ne bulduk arkadaşlar? 2 çarpı x çarpı x artı 1 çarpı x artı 2 bulduk. Eşittir. 18, 14 ve 42'nin ekokunu ne bulduk burada? 126. Burası 6 ise buraya ne düşecek? 120. O zaman 2 ile çarptığımızda 120 ise x çarpı x artı 1 çarpı x artı 2 eşittir ne olacak? 60. 60'ı x, x artı 1, x artı 2. Bakın dikkat edin. Ardışık tam sayıların çarpımı şeklinde düşünmemiz lazım. Ne olur bu da? 3, 4 ve 5 olmaz mı? Bakın sağlattığımızda 12, 5, 60 yapıyor. O zaman x'imize ne düşer? 3. X'imizi bulduk. X değerimiz neymiş? 3'müş. Bizden ne istiyor arkadaşlar? P istiyor. Biz P'ye ne değerini verdik? 2x artı 4'ü. 2 çarpı 3 artı 4'ten 6 artı 4'ten ne gelir? 10. O zaman P'miz kaçtır? 10'dur.